Bu çocuklarımız için bu önemli dönemeçte başkan amcaları ellerinden tuttu. Kahramankazan Belediyesi ellerinden tuttu. Bu mutlu gününde yanında oldu. Bunu ömürleri boyunca unutmasınlar. Allah'ım sünnetlerini bugün yaptırmayı nasip ettiğim bu evlatlarımızın nikahlarını da kıymayı Serhat'a nasip eyle.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya.
Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbim damatlıklarında göstersin bu yavrularımızın. Yavrularımızı gerçekten ama gerçekten çok seviyoruz. Onlar bizim göz nurumuz. Allah'a emanet olun.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.